Merhaba arkadaşlar. Bugün Boolean cebri ifade örneklerinden birisini hem sadeleştirilmiş halini hem de sadeleştirilmemiş halini Logically uygulamasında tasarımını yapacağız. Önce örneğimize bakalım. Buradaki örneği önceden sizler için buradaki kuralları uygulayarak sadeleştirmiştim. Bu kurallara da iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Boolean dağılma kanunu, Boolean 3. kuralı, yani bunları uygulayarak sadeleştirdim burada. Şimdi önce sadeleştirilmemiş halini Logically uygulamasında tasarım yapacağız. Sonra sadeleştirilmiş halini Logically uygulamasında tasarım yapacağız. Önce sadeleştirilmemiş halini yapmamız gerekiyor. Logically uygulamasına geliyorum. Önce ilk başta örneğimizi bir burada tasarlayalım. Örneğimizi şey yapalım. Çizelim. Logically uygulamasında level'den text alıyoruz. Örneğimiz neydi? Q eşittir. Pardon. Q eşittir BC artı B çarpı parantez içinde C artı A parantez kapatıyoruz. Artı C parantez açıyoruz. B'nin değili artı A. Örneğimiz buydu arkadaşlar. Şimdi bunun tasarımını yapalım. Burada şeyi de sadeleştirilmiş halinde çizelim. Sadeleştirilmiş halinde çizelim. Sonra onun da tasarımını yapacağız. Tekrar bir level text alıyorum. Sadeleştirilmiş hali neydi? B, A artı C idi. Bunu da buraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Şimdi önce ne ile başlayalım? Buradaki B çarpı C ile, yani AND gate ile başlayalım. V kapısıyla başlayalım.
V kapısını aldım. Burada <clears throat> bunu kullanıyorum ben iyi ve kolaylık açısından ve iyi olması açısından bu tek switch'i kullanıyorum. Siz tabii ki de burada 1 ya da 0'ı da kullanabilirsiniz. Bunu ne diyelim? Bunu B diyelim. Burada hemen adlandıralım. Çünkü kafamız karışmasın. B diyelim buna. B olsun. Tekrardan bir switch alıyorum. Bu da C olsun. Buna da C diyelim. C. Bağlayalım buna. V kapısına. Şimdi ne yapalım? Şimdi burasını parantez içini yapalım. C artı A'yı yapalım. Sonra C artı A'yı yaptıktan sonra B çarpı C artı A'yı yapacağız. Burada parantez içinde artı olduğu için, toplama olduğu için hangi kapı kullanıyoruz? <clears throat> Veya kapısını ya da OR kapısını kullanıyoruz. Pardon, burada C'yi de buraya yerleştirelim. OR kapısı ya da veya kapısı kullanıyoruz. Veya kapısında da neler vardı? C artı A'ydı. C'yi buradan alalım. Tekrardan bir switch getireyim buraya. Bu da A'mız olsun. A diyelim buna da. Hemen bunu da buraya yerleştiriyoruz. Bu da A olsun. Tekrar şimdi B çarpı C artı A yapmamız gerekiyor. B çarpı C artı A yapmamız gerekiyor. Onun için ne kullanıyoruz? V kapısı kullanıyoruz. Tekrardan V kapısını alıyorum. B, buradan B alalım. B. Burada C artı A'ydı. Bunu da bunu bağlıyoruz. Şimdi hemen bunları da tekrar adlandıralım. Bu neydi arkadaşlar? Bu C artı A'ydı. Bunun bir kopyasını alayım. Yapıştır diyeyim. Bu neydi arkadaşlar?
Bu da B çarpı C artı A'ydı. Değil mi? C artı A. Parantezi kapatalım. Önce kopyasını çıkartmıştık. Tekrar kopyasını yapıştıralım. Bu neydi arkadaşlar? Bu da B çarpı C'ydi değil mi? B çarpı B çarpı C, pardon. B çarpı C. Böyle. <clears throat> Şimdi ne yapalım? B çarpı C artı B çarpı C artı A yapalım. Onu nasıl yapacağız? Onu da yaptık pardon. Yok, yapmamışız. Bunu yapalım. Bunun için hangi kapıyı kullanıyoruz? Veya kapısını kullanıyoruz. Veya kapısını alıyoruz. Veya kapısını aldıktan sonra B çarpı C artı B çarpı C artı A'yı yapıyoruz. B çarpı C'miz buydu. B çarpı C artı A'mız da buydu. Hemen bağlıyoruz buna. Şimdi hangisini yapıyoruz? Şimdi de burasını yapalım öncelikle. B'nin değili artı A yapalım. B'nin değili artı A yapalım. B'nin değili için not gate değil kapısını alıyoruz. Not gate alalım. Buradan B yapalım bunu. B dediğimizde B'nin değili oluyor. Hemen bunu da adlandıralım. Yazalım yukarısına. B'nin değili. Pardon, B'nin değili. Bu neydi? Bunu da hemen yapalım. B çarpı C artı B, pardon, B çarpı C artı A'ydı. Burada da B'nin değili artı A yapıyorduk. Artı olduğu için veya kapısını kullanıyoruz. Tekrar toplama kanunu olduğu için B'nin değiliydi. Artı da A'ydı. A buradan alıyorum. Bunu da hemen yukarısına yazalım.
B'nin değili artı A. B'nin değili artı A bu. Şimdi C çarpı B'nin değili artı A yapıyoruz. Onu da V kapısıyla yapıyoruz. B'nin değili artı A'yı buraya yerleştiriyoruz. C'yi de buradan alalım. C'yi de buradan aldık. Bunu da hemen yazalım. C çarpı B'nin değili artı A. Parantezini kapatalım. Kapattık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi son aşamaya geldik. B çarpı C artı B çarpı C artı A artı B çarpı B C çarpı pardon C çarpı B'nin değili artı A'yı yapıyoruz. Onu da ne ile yapıyoruz? Veya kapısıyla. Veya kapısını buradan alalım. Nerede kaldı veya kapısı? Buradan B çarpı C artı B çarpı C artı A birisini buradan alalım hemen. Bunu da buradan alayım. Yerleştireyim. Şimdi de bunun çalışıp çalışmadığını bir <clears throat> light'la, yani bir lambayla hemen anlıyoruz. Burayı böyle yapalım. Lambamız çalıştı tabii ki de. Tabii ki de arkadaşlar burada kablolar çok dağınık oldu. Anlattığımda siz tabii ki de düzenli olarak yapabilirsiniz. Düzeltmemiz, kafanız karışmaması için burada şey yaptım ben, üzerine her kapının üzerine yazdım. Bunu da son olarak buraya yerleştirelim. Bu haliydi. Bu sadeleştirilmemiş hali oldu devremizin. Şimdi de sadeleştirilmiş halini yapalım. Sadeleştirilmiş hali için önce B çarpı A'yı yapıyoruz. Bunun için hangi kapı lazım? V kapısı lazım. V kapısı, bir de veya kapısı lazım. Buradan veya kapısını da alıyorum. Bunu burada getireyim. Bu neydi arkadaşlar? Bu B çarpı A'ydı. B çarpı A. Bu neydi arkadaşlar? Bu da B çarpı A artı C idi.
Buradan B çarpı A'yı buraya alayım. Şimdi B çarpı A'yı da B'yi de yerleştireyim. B'yi de getireyim, bağlayayım buna. A'yı da getirip bağlayayım. Şimdi C'yi de getirip buraya bağlayayım. Şimdi sadeleştirilmiş haliyle sadeleştirilmemiş halinin aynı çalışması gerekiyor ve sadeleştirdiğimiz doğru olup olmadığını burada anlayabiliyoruz. Tabii ki de bakın yukarıda sadeleştirilmiş hali de yandı. Lambamız yandı. Alttaki yukarıdaki sadeleştirilmemiş halimiz de yandı. Alttaki sadeleştirdiğimiz hali de yandı. Burada kapatayım. İkisi de kapandı. Bu switchleri açayım. İkisi de yandı böyle. Birisi kapansa ikisi de kapandı. Böyle devremiz burada doğru oldu. Doğru sadeleştirilmişiz. Tabii ki de arkadaşlar dediğim gibi burada kablolar biraz dağınık oldu. Siz yaptığınızda düzeltmeniz gerekiyor. Ben zaman kaybı olmasın diye burada biraz hızlı anlattım. Buraları siz düzenleyebilirsiniz kabloları kafanız karışmaması için. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.